Şuradan bir bomba sereyim. Sağda pompalı var. Aa, bombayı almadı. Oğlum nasıl bir mikropsun? Alır mısın şunu? Vay ananı. Oğlum o kadar adam var orada. Onları görmüyorum. Beni mi gördün?
Airdrop has been delivered.
Gördün mü? Adam amel defterimi kapattı. Püh dedi. <laughs>
Aldın mı? Abu.
Sen bak sen bomba dersi verecektin, vermedin yani.
Ne öneriyorsun abi?
Ah be kanka. Biri gitti.
O da tamam.
Go. Attık.
Oo.
Tamam, hepsi öldü.
Abi bir tık peşinde.
Babalar dikkat. Ben bu kadar pusucu görmedim.
Hadi lan arabana.
Teammate has been killed.
Onlarda sağlıkçı da var.
Airdrop incoming.
Kaç takım oğlum bunlar?
Son bir kaldı.
Get the dog tag.
Bir takım.
Abi öl sende sıkıntı yok. Eline sağlık.
OUYY 1 v4.
Bunların bir de şeyi var abi.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the
Kaporta oluyor.
Yalla lobi.
next revive flight arrives.
<laughs> Yallah oğlum.
2 kez GG. Yalla tahzik.
Get the dog tag.
Tamam, çıkarız biz buradan ya.
Tamam, silah drop'u.